Haydi Arda'm. Haydi Arda'm gel. Oo, gelsin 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 aslanım gelsin. Süpersin Arda ya. Arda sana snowboard öğretelim oğlum. Olur mu? Süper yakışıklı olmuşsun. Bir de el salla babaya. <laughs>
Ne yapayım, eldiven var.
Tamam tamam. Haydi Mert'im gel. Oo, haydi. Gel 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 gel.
Yavaş yavaş, acele etme.
Gel. Oo, gel gel gel. Gel dur, kaydın üstünde. Yat üstüne devam et. Yat üstüne devam et gel. Oo, harikasın oğlum. Harikasın. Dur dikkat et.